Günaydın.
Günaydın. Evet, uykusuzuz. Gece yani 2-3 saat mi uyuduk? Kaç 4 saat mi uyuduk bilmiyorum. Toplam toplam bitmiyor.
Şöyle hemen gösteriyorum. Bu buzdağının görünen yüzü.
Fena.
Her yer koli böyle. Televizyon. Daha toplanacak, bunlar toplanacak, paketlenecek, dışarısı var.
Paketlenecek. Taşımacı taşıma şirketini bekliyoruz ki gelsinler. Ama bittim.
Bu arada şöyle içeriye doğru geçelim. Nasılsınız, iyi misiniz? Videoya ilk kez geliyorsanız.
Evet, biz taşınıyoruz arkadaşlar. Ev aldık.
Hollanda'da yaşıyoruz. Zaten görmüşsünüzdür muhtemelen. Geldiğini görmediyseniz de. Neyse, yeni ev aldık, oraya taşınıyoruz. Renovasyonu var. Seri olarak izleyebilirsiniz.
Evet.
İçi yapıldı. Bugün de taşınma günü. Allah'ım çok yoruldum.
Taşınma var ya, bitmeyecek yani. Bir ay, 2 ay nasıl yerleşeceğiz bilmiyorum. Buradan Hollanda hükümetine sesleniyorum. Vizeleri kapatan ve hani annemin gelmesine olanak sağlamayan konsolosluğa sesleniyorum.
Abi inanılmazdı.
Bir çekeceğiniz var.
Ya dün gece 12. Ben aa bitti galiba falan dedim. Sonra bir o kadar.
Ben bir saydım. <laughs> Benim bu var, bu var, bu var.
Yani o güne kadar ya o saniyeye kadar yaptığımız bir o kadar daha iş çıktı.
Evet.
Sabah 6'da kalktık, hala çalışıyoruz.
Ya iki kişi yapılacak iş değil bu arkadaşlar ya.
Vallahi neyse.
Değil yani.
Zor zor. Allah kolaylık versin. Hadi bakalım şimdi gelirler diye umut ediyorum.
Bekliyoruz.
Ne yapıyorsun?
Taşınıyoruz. <laughs>
İki posta oldu.
Evet. Çok incik cincik çıktı ya kutulardan, poşetlerden.
Evet, bizim söylediğimizden çok daha fazlası çıktı.
Evet, geldim.
Şu şeylerden şu ufakları sandığın içine koyabilirsin.
Ay. Ay tamam, toplayayım onu. Çok ağır ama bu sandık ha, haberin olsun.
Bunlar açılmasın diye yaptığımız bir işlem.
Ha.
Arabada da battaniyelerle çizilmesin diye destekliyoruz.
Eyvallah.
Yüklerken de çekseydik.
Ah, çekeriz. Duygulandın mı?
Yok ya, duygulanmadım.
Duygusuz bir insansın sen ya. Bakalım eşyalar orada. Ben gideyim de biraz aşağıya çekeyim. Olur mu?
Ne yapıyorsun?
İzliyorum.
İzliyorsun tabii. Neyse şimdi önce koliler gidecek. Sonra büyük eşyalar geçecek. Önce bir tur gidip geleceğiz eve. Çünkü bizim hatamız. Biz videoyu çektik ama çekerken bu kadar şey olduğunu farkında değildik, eşya olduğunu.
Yani dolapların içinden çıkanlar çok fazla çıktı.
Evet, yani tahmin ettiğimin 3 katı kadar falan koli çıktı evden. Ama normal ha, biz gelirken 86 koliyle geldik. 3 senedir aldığımız şeyler var bir sürü falan filan derken yani iş çığırından çıktı bir anda.
Yarısını çöpe atacağım, minimalist bir hayat yaşamaya karar verdim.
Evet, bundan sonra yok abi, çok eşya yok ya.
Yani mecbur topladım, hangisini atacağına karar veremediğim için karar verip yarısını atacağım.
Bu nedir ya? Bu nedir abi? Yani evet, tır lazım ya. Ya 90 metrekare evden taşımak için tır lazım olur mu ya? Gel gel. Dolaplar çıktı. Dolabın arkasında sürpriz var.
Hazır mısınız sürprize?
Acayip.
Ay, iğrenç.
Gerçekten iğrenç.
Berbat durumda. Ne olduğunu bilmiyoruz.
Bir dolap.
Yani full burası yerden tavana kadar dolaptı.
3 senede geçmiş olsun.
Yani biz tabii şu aradan göremedik yani.
Al. İlk tur.
Aynen. Ya sığmayız dedim.
Şimdi mobilyalar falan.
Bana küçük geldi gözüme ama sığdı yani.
Ama salondaki hiçbir şey yok şu an içinde.
Koltuklar sığmaz.
Hadi bir tur gidiyoruz şimdi.
Tut.
Evet, televizyonda paketleniyor.
Al. Geçir üstüne. Yanlardan. Tak oraya. Hı?
Cansu.
Ay.
Öyle yakalanırsın.
Boşalma geldi.
Bak bomboş oldu salon.
Evet. Çok çekme. Leş gibi her yer, koltuklar.
Allah Allah. Gerçeği görsünler ne? Leş gibi.
Leş gibi.
Neyse ikinci turdayız.
Peki bu ne Alper?
Ya bilmiyorum, al. Aa, o televizyonu.
Bak gördün mü?
Al televizyonunu.
Televizyon zor oldu mu? Çektin mi?
Yok yani çektim ama hani bizimkiyle kıyaslarsan.
Biz 5 saat falan uğraştık.
Evet.
Yani bizimki bir dakikada falan bitti.
HDMI çok önemli.
Al. Ya buradan çıkması iyi de diğer evde şimdi o kadar eşyayı gördüm. Onlar nasıl yerleşecek?
Ellerinden öper.
Benim çok önemli bir işim var bugün.
Bir santimle geçecek. Bekle.
Dur abi, arkada şey var.
Yok bro, bekle.
Yamuk oldu.
Ha? Geri gel, geri gel, geri gel.
Yamuk oldu.
Büyük buzdolabı. Aç kapıları. Kalkma.
Sen bunun geldiği anı hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum. Onu düşünüyorum, hiç hatırlamıyorum. Kapakları sökük mü geldi acaba?
Ben yoktum çünkü. Taşınırken ben yoktum çünkü. Sen vardın.
Ya da eğip mi taşıdılar?
Ne?
Ha, yan mı? Bilmiyorum. Ama boydan öyle hiç geçmez ki.
Zannetmiyorum. Ha, kapıyı aldılar.
Hı?
Ha, belki onlar da öyle yapmıştır.
Muhtemelen.
Evet, bomboş.
Duygulandım ya. 3,5 sene sonra evi bırakınca.
Yavaş.
Sen?
Kapılar yukarı.
Ben de biraz duygulandım.
Ama hizmet etti amacına fazlasıyla.
Of, hem de nasıl, hem de nasıl.
Yani ev almasaydık çıkmazdık buradan net.
Asla çıkmazdım.
Konumu, kirası, her şeyi acayip uygun. Bakıyoruz, bana bir şey geldi.
Sana bir mesaj geldi. Araba.
Japonik.
Araba bildirimi.
Japon car auction. Pardon.
Şu an rezil oldum orada.
Lan belimi sakatlayacağım, rezil olmayı tercih ederim yani. Duygulandın mı?
Ben mi? Biraz. Çok değil. Herhalde şu telaş bitsin. Daha sonra temizliğe geleceğiz ya buraya. Böyle boş olunca böyle bir hani o zaman garip bir his.
Evet. Çok şey oldum ya, çok garip yani. Daha geleceğiz ama bu evde temizlik yapılacak.
Evet, biraz atılacak şeyler de var taşımadığımız ama atmamız gereken.
Hadi gidelim.
Hadi.
Boş.
Aynen.
Biz şimdi bunu
Cansu.
bekle.
Bir tanesini hafif kaldırıp böyle.
İttir. Böyle bir ittir içine.
Öyle mi oluyor?
Aha.
Tamam.
Tamam.
İyice sen onu it.
Şöyle mi?
Kapıyı da tamam.
Yeter.
Git.
Tamamdır. Tut bunu ortaya al.
Oluyor mu? Çok büyük oldu koltuklar.
Oluyor oluyor. Koltuklar çok büyük. <laughs> Değiştireceğiz koltukları.
Bunları nereye koyalım?
Onu da tam böyle.
Tamam.
Yani o camın önüne, yanına da yavrusu.
Böyle ittir.
Aa.
Okey.
Çok yoruldum.
He?
Yoruldun mu?
Yoruldum artık.
Çok az uyuduk ondan. Son birkaç gündür.
Evet, bütün gün, yani bütün gece şey topladık.
Evet, Instagram'da paylaştık onları.
Instagram'da paylaştık. Bu arada Instagram'dan takip etmeyenler de bilir.
Şuraya bırakırız.
Orada an an işte gece 12, 1, 2 koli topladık. Neredeyse sabaha kadar, sabahta 6 küsürdü kalktık. Devam ettik. Bittik akşam çünkü. Dedik biraz uyuyalım.
Günlerdir aynı.
Aynen. Onun yorgunluğu, yoksa bir şey yapmadık yani.
Neyse.
He.
Bak bak. Şifreyi bütün YouTube'a yayınladı.
Tamam, gerisini içeriden sayıyorum.
Şimdi ilk yemeği yiyeceğiz de. Bakın ilk yemek. Yani dermanımız yok gerçekten. Daha kahvaltı etmedik.
Gerçekten.
Bir kızılcık şerbeti aç da. Bir kremberi sorbe aç da.
Bir tramvay sonra açayım da izleyelim. Biz yeni başladık bu arada. Çok geriden geliyoruz. O yüzden yorumlarda spoiler falan vermeyin. Biz bayağı gerideyiz yani.
Biz daha 15. bölümde falanız yani.
Buna hangisine basacağım?
Bas geç ya.
Go.
Hadi bismillah.
Aa, çok hızlı. Yeni televizyon işte. Bizim eskisi olsa bırakıyorduk 15 dakikada.
Neyse anlatırız. Bunların hepsi değişecek tabii ki.
Değişecek tabii ki.